Ampulü Thomas Edison icat etmedi. Thomas Edison ampulü icat eden kişi olarak bilinir ama gerçek biraz farklı. Edison ampuller üzerine çalışmaya başladığında bu alanda zaten 20'den fazla mucit patent almıştı. Yani evet, ampulü Edison icat etmedi ama onu geliştirdi, pratik hale getirdi ve dünyaya yaydı. Peki gerçekten ilk kim buldu? İşte kısa bir tarih turu. Ampulün gerçek mucitleri. Humphry Davy, 1802, elektrikle ışık üretmeyi başaran ilk deneyler. Warren de la Rue, 1841, vakumlu tüpte platin tel kullanarak ampul yaptı. Joseph Swan, 1860'lar, karbon filamanlı, vakumlu ampul geliştirdi. Hiram Maxim, William Sawyer, Albon Mann gibi başka mucitler de bu alanda çalıştı. Peki Edison ne yaptı? O ampulü ekonomik ve uzun ömürlü hale getirdi, dayanıklı karbon filaman kullandı, cam tüpleri ve vakum teknolojisini iyileştirdi. Ampulü, kablo, şalter ve elektrik şebekesiyle birlikte sistem olarak sundu ve 1880'de ilk ticari ampul sistemini kurarak dünyayı aydınlattı. Sonuç, Edison mucit değil, vizyoner bir geliştiriciydi. Bilim tarihi çoğu zaman bir kişinin değil, birden çok zihnin eseridir.